Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın Koru Park istasyonu.
Koru Park istasyonu ve
Bakın Koru Park.
Olamaz. Beraber bir poz verelim ya. Elini kaldır.
Arkadaşlar.
Hı, arkadaş. Ne var? Hı.
Tabii Koru Park'ın içine girdiğimizde devam ederiz belki video.
Arkadaşlar kırmızı yanıyor, yetişemeyeceğiz.
Evet belki. Hadi hadi baba. Yeşil yanmadan şuradan geçelim.
Arkadaş ona yetişemeyeceğiz. Gel işte şurayı değerlendirelim. Buraya bak. Orada dur da bir kıyafetin güzelce çıksın. Arkadaşlar Koru Park.
Tamam.